Sizin S G K döneminizde vatandaşların kuyrukta öldüğünü çok iyi biliriz. Sizin S G K döneminizde iyi dinle iyi. S G K döneminde çocukların kaçırıldığını çok iyi biliriz. Sizin eski genel başkanınızın yönettiği sağlık sistemini de çok iyi biliriz.
Başkanım.
Bugün
İsmet Bey, Sayın İsmet, İsmet Gülaçan. Sayın Milletvekili. Bir dakika ya Sayın Milletvekili. Buyurun. İsmet Bey buyurun. Buyurun söz vereyim buyurun.
Benim sözüm ne olacak başkanım?
Ay nedir ya oradan bağıra bağıra nedir çağırıyorsun?
Benim başkanım benim sözüm ne olacak?
Bir dakika, bir dakika bir dinleyelim buyur.
Bana saygısızlık olmuyor mu Sayın Başkanım? Benim benim sözüm ne olacak anlamadım yani.
Efendim bağırmaması için çağırıyorum.
Bağıranlar ne zamandan beri haklı oluyor anlamadım.
Değil, haklı değil ya başkanım.
Ben efendi efendi söz
Bu işin arkasında kim varsa, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi kişi, ister bakan, ister İstanbul İl Sağlık Müdürü şimdiki bakan varsa hepsinin Allah belasını versin. Bakın hepsinin Allah belasını versin. Burada bebek cinayetlerini konuşuyoruz, siyaset yapmıyoruz. Burada, burada insanlar gülüyorlar. Kendi gülüyorsunuz burada.
Yöneteceğiz dediniz, işte getirdiğiniz nokta. Yoğun bakımlarda çocuklar ölürken dönemin İl Sağlık Müdürü olan bugünkü bakan özel sağlık kurumlarında reform yapacağız dediler. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş, köşeyi dönen dönmüş, çocuklar ölmüş, bakan reform yapacakmış. Siz bu saatten sonra yapsanız kötülüğün reformunu yaparsınız. Çünkü Sayın Bakan'ın İl Sağlık Müdürlüğü yaptığı dönemde bu skandal patlıyor ve yirmi Haziran'da teknik ve fiziki takip kararından on beş gün sonra bir yavrumuz vefat ediyor. Nerede? Gözetim altında tutulan ve üç aydır doktorsuz olarak faaliyetine devam eden bir hastanede. Peki bu hastaneye kim çalışma izni veriyor? Dönemin İl Sağlık Müdürü. Aynı İl Sağlık Müdürü'nün emrindeki bir doktor açıkça bir buçuk yıl önce çete elemanlarının anlaşma sağladıkları özel hastanelerde devletin nasıl yolunduğunu, yoğun bakıma nasıl yeni hasta getirildiğini açık bir şekilde ifade etmiş. Hatta İl Sağlık Müdürlüğü'nün yaptığı denetimlere ait tutanaklara erişmiş bu çete ama bakan diyor ki çeteyi gizli operasyonla çökerttik. Sayın Bakan, bunun neresi gizli? Belli ki süreçten sadece sizin haberiniz yok. Bu kadar ciddiyetsiz, bu kadar kifayetsiz bir devlet yönetilir mi? Ortada çöken bir şey varsa sayenizde ahlaktır ve başıbozuk düzendir. Allah kahretsin böyle bir düzeni. Tek bir devlet yetkilisi çıkıp da ya bizim de sorumluluğumuz var, hatalıyız, özür dileyiz deme, demediği gibi istifa etme onurunu da maalesef göstermiyor. Değerli milletvekilleri, bu ülkede kadınlar, çocuklar evde, sokakta, okulda, hastanede maalesef kendini güvenli hissetmiyor. Sorun yalnızca bir grup suçlunun kötü niyetli eylemlerinden kaynaklı değil. Hukukun üstünlüğünü hiçe sayarak yolsuzluğu, rantı, adam kayırmacılığı teşvik eden bir düzen kurdunuz.
Devletin güvenlik ve adalet mekanizmalarını zayıflatıp yargıyı siyasetin aracı haline getirerek suçluların güçlenmesine zemin ayırdınız. Neticede yüzde on iki komisyon almak uğruna bebekleri ölüme göndermekte sakınca görmeyen bir
Değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım, meclise saygıyla selamlıyorum. Ahmet Atilla Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Salgın Komisyonu Başkanı. Bu çetenin içinde birinci sırada. Esenyurt Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık İşleri Müdürü'nü kim atadı? Bu da bu çetenin içerisinde. S G K döneminde daha tuvaletleri yıkayamayan Cumhuriyet Halk Partisi kalkmış bugün gelmiş AK Parti'ye sağlık sistemi hakkında bilgi vermeye çalışıyor. Bir dakika. Sizin S G K döneminizde vatandaşların kuyrukta öldüğünü çok iyi biliriz. Sizin S G K döneminizde iyi dinle iyi. S G K döneminde çocukların kaçırıldığını çok iyi biliriz. Sizin eski genel başkanınızın yönettiği sağlık sistemini de çok iyi biliriz. Bugün P K K terör örgütünden dolayı hüküm giymiş, evet isim veriyorum, Fırat Sarı. Bu adam hakkında bir şey diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Niye diyemiyorsunuz? Çünkü birileriyle aranız bozulur diye korkuyorsunuz. Evet, özellikle şunu söyleyeceğim. Şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sağlık sistemiyle alakalı en son konuşacak parti sizsiniz. Millet cenazelerini alamıyordu. Millet cenazelerini teslim alamıyordu. Evet ve maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi meclis üyesinin şu anda bu çete lideri olduğu ortaya çıktı. Bu kan maalesef Cumhuriyet Halk Partilerinin eline bulaşmıştır. Bunu böyle bileceksiniz. Tüm e, meclisi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, gerçekten çok şiddetli polemikler yapabiliriz. Hatta pişmiş kelle gibi sırıtabilirsiniz. Ama bebek ölümünden bahsediyoruz. Yeni doğan ölümünden bahsediyoruz. Ve bu yeni doğan ölümlerinin nasıl olduğunu bu mecliste tartışmak istiyoruz. Bu bebek ölümleri niye oldu? Nasıl oldu? Niye önlenemedi? Niye bir yıl boyunca seyredildi? Sistemimizdeki hangi açıklar bu bebek ölümlerini hazırladı? Bunları konuşmak istiyoruz. kırk yedi sanıklı bir iddianame var elimizde. Ama bu iddianame oluşturulana kadar dört ay boyunca teknik takip yapılmış. Ama bu teknik takipler sırasında bile yedi bebeğimiz can vermiş. Bunları ciddiyetle konuşmalıyız. Bu işleri çoluk çocuk işi değil. Ben cevap vermeyi bilirim ama bunlara gerek yok. Burada, burada ciddi bir şekilde tartışmak zorundayız. Geçmişi konuşalım.
otuz yıl önceyi konuşalım. Bir kişiyi konuşalım ama sağlık sistemini konuşmayalım. A K P'nin sağlık sistemini piyasalaştırmasını konuşmayalım. Bebek ölümlerindeki siyasi sorumluları, bürokratik sorumluları konuşmayalım ama dönelim C H P'ye saldıralım. Niye? Çünkü biz polemiği çok seviyoruz. Niye? Babası akşam tweet atsın, bir tweet alsın diye. Böyle, böyle işlere gelmeyiz arkadaşlar. Bu konu ciddi. Bu konu sizin, sizin anlayamayacağınız kadar ciddi. Bebek konusunu konuşalım. Bütün, bütün saçmalamalarınıza cevap veririz. Ama bebeklerin ölümü konuşulurken birazcık ciddiyet bekliyoruz. Sayın Özlem Zengin, sizden de sorumluluk bekliyorum. Saygılar sunuyorum.
Saadet Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Mustafa Bilici. Söz verdim artık. Hayır, çağırdım, milletvekilini çağırdım. Nasıl yapalım? Hayır, nasıl yapalım? Buyurun, buyurun, siz buyurun. Gel Sayın Milletvekili, bir dakika. Ha, ne yapacağız ya? Buyurun, buyurun.
O yüzden bu kadar hırçınsınız, o yüzden. Bizim milletvekilimiz ceza aldı, ceza sizin yüzünüzden. Gamze Taşçı Hanım. Sayın Başkan.
Sayın milletvekilini çağırıyorum. Sözde ısrar ediyorsunuz.
Ama Sayın Başkan.
Kusura bakmayın ya. Ama çağırdım, görmedim aradığınız isminiz.
Anladım ama Sayın Başkanım tuhaf bir...
Ya milletvekilimize karşı çok güç durumda kaldık yani.
Ee, hayır ben bir kimseye büyük saygısızlık yapmıyorum.
Buyurun. Ama
Sayın Vekilimize lütfen kusura bakmasınlar. Çünkü bir anlamı kalmıyor Sayın Vekilim. Araya mesafe giriyor.
hayır ben buyurun, buyurun.
Ee, siz görmemiş olabilirsiniz Sayın Başkanım. Yani iki dakika içeri namaz kılmaya gidiyorsunuz.
Buyurun.
Bir geliyorsunuz cingar çıkmış. Fakat bu arada, bu arada bir saniye, bir saniye. Bakın ben ya bir saniye ne aleti ya? Bu sizin namazla derdiniz nedir ya? Allah Allah. Ben gerçeği söylüyorum yani. Sayın Başkanım problem şu. Gamze Hanım'ı, Gamze Hanım'ı dinledim.
Bir dakika sayın milletvekilleri.
Ben Gamze Hanım'ı dinledim.
Ya grup başkan vekiliniz konuşuyor arkadaşlar ya. Lütfen. Buyurun. Ama ya grup başkan vekiliniz konuşuyor. Buyurun. Şöyle gel. Buyurun Özlem Hanım, buyurun.
Nasıl buyuracağız başkanım? Başkanım.
Şimdi hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir milletvekilimizi genel merkezden çağırıyorlar. Gökçe'yi de genel merkezden çağırıyorlar. Nasıl yapacağız bunu?
Başkanım e, lütfen artık hakikaten.
Buyurun.
Bakın kendimi kendimi duyamıyorum. Ya arkadaşlar FETÖ uzmanı olmuşlar maşallah yani. Daha evvel hatırlasalardı bu işi daha iyi olacaktı yani.
Neydi o söz?
Başkanım. Çok iyi biliyorsunuz çünkü. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
İsmet Bey, Sayın İsmet, İsmet Gülaşan.
Sayın milletvekili. Bir dakika ya sayın milletvekili. Buyurun. İsmet Bey buyurun. Buyurun söz vereyim buyurun.
Benim sözüm ne olacak başkanım?
Ay nedir ya oradan bağıra bağıra nedir çağırıyorsun?
Benim başkanım benim sözüm ne olacak?
Bir dakika, bir dakika bir dinleyelim buyur.
Bana saygısızlık olmuyor mu Sayın Başkanım? Benim, benim sözüm ne olacak anlamadım yani.
Efendim bağırmaması için çağırıyorum.
Bağıranlar ne zamandan beri haklı oluyor anlamadım.
Değil, haklı değil ya başkanım.
Ben efendi efendi söz istiyorum.
Buyur.
Mikrofonum açık. Beyefendi
Ya buyur buyur. Bir dakika bir dakika bir, bir dakikalık söz vereceğim.
Bakın şu açık mı başkanım?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, şu anda Türkiye'nin en önemli konusunu konuşuyoruz. Bu işin arkasında kim varsa, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi kişi, ister bakan, ister İstanbul İl Sağlık Müdürü şimdiki bakan varsa hepsinin Allah belasını versin. Bakın hepsinin Allah belasını versin. Burada bebek cinayetlerini konuşuyoruz, siyaset yapmıyoruz. Burada, burada insanlar gülüyorlar. Kendi gülüyorsunuz burada.
Bir dakika ya, bir dakika.
Burada güldünüz. Biliyor. Herkes biliyor. Şimdi konuşuyor. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan bir buçuk yıl önceden neden istifa etti? Neden görevden el çektirildi? Neden elden çektirildi? Utanmıyor musunuz? Sen hiç konuşma. Bakın o kadar arkadaş burada konuştu, ağzımız açık, tek kelime konuşmadık. Söylediği bir tane bir şey var. İstanbul İl Büyükşehir Belediye
İsmet Bey buyurun. Buyurun ya çok usule aykırı bir şey yaptım, sebebi şu. Her konuşmacıya sataşarak sabote ediliyor meclis. Buyurun yerinize geçin. Tamam söylediğinizi söylediniz ya. Buyurun buyurun yerinize geçin buyurun. Bu, buyurun. Özlem Hanım kusura bakmayın buyurun. Kusura bakmayın Özlem Hanım.
Sayın Başkanım şimdi bakın.
Yani mecbur kaldığım için her bağırtı çağırtıdan dolayı değil.
Ya ben şu Sayın Başkanım aslında kürs...
Ya ne söyleyecekseniz çıkın gelin söyleyin. Oradan bağıra bağıra bu tarafa, bu taraftan oraya. Ayıp yani. Uyarırken de üzülüyorum ben. Ne dediniz? Hırsızın, arsızın, bölücünün, çocuk katilinin Allah belasını versin. Herkes alkışlıyor zaten bunu. Bağırmanın anlamı yoktu.
Başkanım konuşabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bakın Sayın Başkanım, buradaki problem bence şununla alakalı. Bir